Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Gerçek Bilyaz İzgü kimdir? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Gerçek Bilyaz İzgü. Büyükşehir Belediyesi'nde Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda uzman aile danışmanı olarak çalışıyorum. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. İlk ve orta öğretim ve liseyi Eskişehir'de tamamladım. Daha sonrasında lisansta kamu yönetimi mezunuyum. iki bin iki yılında mezun oldum. Sonrasında da iki bin on dört yılında tekrar Af'tan üniversiteye dönerek Osman Gazi Üniversitesi'nde Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Sonra da Ankara Üniversitesi'nde Disiplinler Arası Aile Danışmanlığı'nda yüksek lisansımı tamamlayarak uzman aile danışmanı olarak halen görev yapmaktayım. Sendikayla olan bağıma aslında gelirsek iki bin yılında Büyükşehir Belediyesi'nde ilk göreve başladığım yıllarda TÜM BEL-SEN üyeliğimi gerçekleştirdim ve sendikayla bağım aslında böylelikle başlamış oldu.
Peki yönetim şekli nasıl olacak?
Tüm Belsen'de yönetim şeklimiz aslında biz mevcut olarak hani genel anlamda ülkede demokrasinin aslında çok etkin olduğunu düşünmüyorum. E o yüzden hani sendikamızda ve sivil toplum örgütlerinde ve başta ailemizde olmak üzere aslında sendikanın daha demokratik olarak yönetilmesi gerektiği taraftarıyım. O yüzden hani biz böyle tek bir başkanın sürekli hizmet ettiği bir yönetim şeklinden ziyade yedi tane asil yönetim olan arkadaşlarımız ve onunla birlikte yedek yönetim, disiplin kurulu, denetleme kurulu aslında sendikanın bütün organları ile birlikte demokratik olarak hani birlikte haklarımızın konuşulduğu, sorunlarımızın birlikte değerlendirildiği ve bununla ilgili nasıl bir yol izleyeceksek aslında birlikte karar verdiğimiz bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu arada tabii iş yeri temsilciliklerine çok önem veriyoruz. Bütün iş kollarında biz çünkü Eskişehir Şube Yönetimi olarak adayız ama Eskişehir Şubesi aslında Kütahya ili, Afyon ili ve Bilecik ili olmak üzere aslında biz üç ilde temsilciliğini yapan bir şubeyiz. O yüzden hani daha çok örgütlülüğümüz aslında Eskişehir ilinde. Odunpazarı, Tepebaşı ve Büyükşehir Belediyesi ve Eski'de yoğunluklu olarak üyelere sahibiz. Ama biz tabii diğer illerde de tabii ki temsilciliklerimiz var, üyelerimiz var ama bunların sayısı genel anlamda sayı itibariyle daha çok Eskişehir ilinde örgütlüyüz. Ama biz bu noktada o illere de ulaşmak, oradaki belediyedeki memur arkadaşlarımıza da ulaşarak onlara da Tüm Belsen'i tanıtmak ve yaptığımız faaliyetleri onlara da ileterek bir çalışma yürütmek istiyoruz. Yani aktif katılımlı, üyelerimize dokunduğumuz, onları ziyaret ettiğimiz, sorunlarıyla aslında birebir ilgilendiğimiz bir yapı oluşturmaya çalışacağız. İlk defa Eskişehir'de bir kadın başkan adayı olarak şunu da planlıyorum. Yani hani genellikle yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızın kadın ağırlıklı, hani aslında eşit miktarda dağılım var ama bugüne kadar temsiliyet anlamında bakıldığımızda kadın arkadaşlarımızın yönetimde ve başkanlık noktasında temsiliyetlerini çok önemsiyorum. O yüzden hani bütün yönetim kurullarında da eşit miktarda kadın adayların da söz konusu olduğu bir yapı oluşturduk.
Peki mevcut yönetimin iletişimi nasıldı? Biz kendileriyle çok görüşemedik. Siz anlatabilir misiniz?
Şöyle tabii hani çok arkadaşlar adına hani çok fazla tabii bir şey söyleyemeyeceğim ama basında yer Açısından soruyorsunuz sanıyorum. Çok fazla tabii basında yer almaları noktasında çok fazla etkinliklerin olmadığını düşünüyorum. Daha önceki dönemde çünkü ben on altı yıl Tüm Belsen'de yöneticilik yaptım. Kadın sekreterliği ve örgütlenme sekreterliğinde bulundum. O dönemlerde daha aktif olarak basın açıklamaları yapma, basında yer alma noktasında aktif rol alıyorduk. Daha önce takip etmişsinizdir. Yaptığımız genel delege seçimlerinin basın açıklaması, sonrasında iptal edilen seçimlerimizin yenilenmesi noktasında itirazımızda kamuoyuna ve basına, diğer insanlara duyurmada aktif bir şekilde basınla işbirliği halinde olacağımızı söyleyebilirim. Hı hı.
Peki delegeler size neden oy vermeli?
Bütün hani delege olan arkadaşlarımız sonuçta yerel yönetimde çalışan memur arkadaşlarımız. Onların haklarının savunulması hem ekonomik hem sosyal hem işlerinde yaşadığı sıkıntılar noktasında yaşadığı problemlerle yüz yüze geldikleri noktada onların kesinlikle hem hukuksal anlamda hem destek anlamında yanlarında olacağımız için bizim yönetimimizi desteklemeliler diye düşünüyorum. Aslında biz bu süreci yapılandırırken onlar da bu sürecin içinde dahil olacaklar zaten. Ne yapmak istediklerini zaten onlar karar verecekler. Biz seçildikten sonra bütün üye arkadaşlarımıza genel anlamda ne istediklerini aslında önce soracağız. Yani sendikadan ne beklediklerini önce onlardan öğreneceğiz. Ve onlardan gelen talep doğrultusunda neyi yapıp yasal anlamda neyi yapamayacağımız noktasında kararları birlikte verip uzlaşı şeklinde aslında yapmak istediklerimize beraber karar verip birlikte hareket edeceğiz. Bence temel nokta bu işin içinde olmaları noktasında çok önemli diye düşünüyorum. Aslında bir aile olma yapısını, tüm Belsen ailesi olarak birlikte zaman geçirme, birbirimizi tanıdığımız, birbirimize değer verdiğimiz, manevi noktada destek alabileceğimiz etkinliklere yoğunlaşmayı düşünüyoruz. Sosyal ilişkilerin kurulduğu bir yapı ortaya koymak çok kıymetli diye düşünüyorum. Birbirinden farklı mesleklerin farklı sorunları ortaya çıkıyor ve bu sorunlarla ilgili olarak da aslında sendikamızda meslek komisyonları kurulması ve onların sorunlarının kendi içsel anlamda tartıştıkları ve çözüme ulaşma noktasında nasıl yol alacaklarının birlikte belirlendiği komisyonlar oluşturularak aslında bir meslek yasası için neler yapabiliriz? Sendikamızda çıkacak kararlar, bu kararların genel merkeze taşınması, bunlarla ilgili nasıl faaliyet yürüteceğimiz noktasında aldığımız kararlarla birlikte hareket etme ve meslek yasası oluşturmak adına bir çaba harcanması gerektiğini düşünüyorum. Birlikte hareket etmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim sorunlarımız sadece belediye ile ilgili sorunlar değil. Yaşadığımız sıkıntılar aslında günden güne yaşanan hak kayıpları, memur zamlarına yansımaması aslında. Bu yansımayan zamların, seyyanen zamların bizim emekli ikramiyemize yansımaması. Gitgide yaşın ilerlemesiyle emeklilikte hak kayıplarımıza maruz kalmamız. Birçok memur arkadaşımız emekli olduğunda şu an aldığı maaşın üçte biri kadar maaşlara düşmekte. Aslında bizim mücadelemiz sadece çalışırken yaşadığımız hak kayıplarından öte emeklilik sonrası Yaşayacağımız noktalarda ekonomik zorlukları da içermekte. O yüzden bütün memurlarımızın hakları ile ilgili olan mücadelede bununla ilgili konfederasyonumuz KESK'le birlikte yapacağımız bütün eylemliliklerde de destek olmak ve birlikte hareket etmeyi bu noktada çok kıymetli buluyorum. Çünkü bir güç oluşturduğumuzda altı yüz elli yediye bağlı bütün memur arkadaşlarımızın yasalarla çıkan hak kayıplarını da önlemek adına mücadelemizi de sürdürmeye devam edeceğiz. Ben bu onurlu mücadeleyi de biraz babamın da sendikal geçmişinden de alıyorum aslında. O yüzden hani sürdürmeyi çok onurlu buluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
beş Kasım'da bir seçimimiz var. Delege seçimlerimiz. Büyükşehir Belediyesi Kırmızı Salonu'nda bir genel kurul gerçekleştireceğiz. Bu genel kurulda delege arkadaşlarımızın bizi destekleyerek bu mücadeleye omuz vermesini diliyorum. Gerçekten Türkiye'mizin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde Cumhuriyetimizi kutladığımız bu günlerde haklarına, mücadelelerine omuz vererek yükseltmesini diliyorum. Bu ülkede demokrasiye yakışır bir şekilde, Cumhuriyetimize yakışır bir şekilde bu mücadeleyle birlikte yükseleceğimizi düşünüyorum. O yüzden yüzüncü yılımızı da buradan selamlıyorum.